Merhaba arkadaşlar, ben Alcu. Bugün size BinanceTR hakkında nasıl üye olunur, neler yapmamız lazım. Aslında arkadaşlar şunu söylemek istiyorum, yani bu işe başlamadan önce. Şimdi piyasaya, özellikle bu kripto piyasasına birçok yeni yatırımcı girmeye başladı ve özellikle mesela bu işte hesap oluşturma konusunda veyahut da hangi platformu kullanabileceği konusunda çok acemiler. Biz de öyleydik daha önceden. Yani biz yardımcı olmaya çalışıyoruz şu anda. Şimdi ben mesela size Binance TR'yi anlatacağım ama illaki benim referans kimliğimden üye olmak zorunda değilsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ha, üye olmak isterseniz de, yani katkı sağlamak isterseniz şu anda mesela bu videonun altında Binance TR'nin benim referans linkimi bulabilirsiniz. Referans linkimi zaten şu kısma yazdığınızda işte komisyon geri ödeme oranınız muhtemelen herhalde ben ikisinde %10 falan yazıyor. O şekilde size geri iadesi oluyor. Şimdi arkadaşlar hesap açmadan önce şunu öğrenmenizi istiyorum. Mesela tamam, bir sürü platform var. Mesela işte BTC Türk var, Paribu var, Binance var, diğer işte borsaların platformları var. Şimdi Binance platformu, yani BinanceTR platformu şu özelliği var. 7/24 mesela buraya para gönderebilirsiniz ve gönderdiğiniz parayı Binance Global'a göndermek için hiçbir ücret ödemeden oraya transfer yapabilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Ayrıca dediğim gibi burada mesela göreceksiniz içinde birkaç tane coin var. Fazla bir coin yok yani Global Binance gibi. Orada da işte birikimlerinizi orada hodl yapabilirsiniz. Bu tür özellikleri var. Şimdi buraya yazacağınız mesela burası işte hesap oluştur kısmı. Zaten daha önceden üye olduysanız burada giriş kısmı var. İşte hesap oluştur kısmı var. Zaten referans linki verildiği zaman orada girdiğinizde, üstüne tıkladığınızda zaten size böyle bir sayfa açılacaktır. Buraya e-posta gireceksiniz. Şimdi bakın şu çok önemli arkadaşlar. Buraya gireceğiniz e-posta veyahut da herhangi bir platforma gireceğiniz, oluşturacağınız e-posta mutlaka Google Authenticator üzerinden güvenlikli şifre oluşturulması lazım. Bakın bunu kesinlikle unutmayın. Yani hangi platformu kullanırsanız kullanın, hangi cüzdanı kullanırsanız kullanın, kullandığınız e-posta kesinlikle güvenlikli bir e-postanız olsun arkadaşlar. Çünkü işte e-postanıza gelen linklere kesinlikle tıklamayın. Yani güvenliğiniz açısından bu çok önemli. Ve e-postanızı Google Authenticator, yani bunu mesela bir Play Store'a yazdığınız zaman zaten o çıkacaktır.
Kullanımını inşallah anlatmaya çalışırız. Orada zaten şimdi yine göreceksiniz. Yani bazı adımlar vardır. O şekilde oluşturduğunuz zaman artık size sürekli 10 saniyede bir şifre gelir. 10 saniyede bir şifre. Bu giriş şifresi değildir arkadaşlar. Yani para çekerken veyahut da yatırırken size verdiği bir şifredir. O 10 saniyede bir değişir. Onu da kimseye kaptırmazsanız, yani telefonunuzu kopyalamaktan falan çok çok uzak tutmanız lazım. Yani bu işin kripto borsasında yapacağınız işlerin hepsi güvenlikte olması lazım. Öncelikle onu söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi buraya bir e-posta yazıyorsunuz, şifre yazıyorsunuz. İşte birisinin üzerinden, referans kimliği üzerinden onun tabii ki bakın opsiyonla yazmış. Yani isterseniz yapmayabilirsiniz ama mutlaka Binance sizden referans alacaktır. Yani referans komisyon alacaktır. İşte komisyonu biraz daha az ödemek için birisinin referans kimliğinden üye olmanız sizin için iyi olacaktır. Dediğim gibi güvenlik çok önemli. Bunları yaptıktan sonra zaten size onay şifresi gelir e-postanıza. Onu da onayladıktan sonra artık giriş yapabilirsiniz. Şimdi giriş yaptıktan sonra arkadaşlar, mesela bakın şimdi ben giriş yapıyorum mesela. Size şöyle bir slide çıkar. Bunu tabii ki aldığınızda bakın onaylandı. Ve Google Authenticator, bakın güvenlik doğrulaması, hesabınızı güvence altına almak için lütfen aşağıdaki doğrulama tamamlayın. Şimdi ben mobil cihazımdan Google Authenticator üzerinden 10 saniyede bir değişen şifremi buraya yazıyorum ve giriş tamamlanıyor. Şu anda ben Binance TR'ye girmiş bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi mesela piyasalara geldiğimizde bakın şu anda Binance TR'nin içerisindeyiz. Piyasalara geldiğimizde burası global gibi fazla bir coin yok. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane coin var. Burada işlem yapmak istiyorsanız sorun yok. Zaten komisyon oranları hemen hemen aynı. Ki TRY üzerinden bakın Türk lirası üzerinden alım satım yapabilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Şimdi ayrıyetten mesela burayı açtıktan sonra bakın özellikle burayı açtıktan sonra mesela burada güvenlik kısmına gelebilirsiniz. Güvenlik kısmında bakın Google doğrulama. Ben devre dışı bırak diyor. Çünkü ben etkinleştirdim. Kimlik doğrulaması doğrulandı. Bunları mutlaka yapın arkadaşlar. Bakın özellikle şu Google Authenticator çok çok önemli. Yani bunun diğer bir adı 2FA'dır. İşte kimlik doğrulamadır. Diğerlerini yapmanıza gerek yok. Mesela SMS doğrulama. Yani şunu yaptıktan sonra SMS doğrulamaya kesinlikle gerek yok. E-posta doğrulaması genelde hepsinde vardır. Çünkü siz e-postanızı doğruladığınız zaman mutlaka size aynı anda mesela buradan para çekmek istediğinizde sizden hem e-postadan bir şifre gelir hem de Google Authenticator şifresini yapmak zorundasınız. Şu kimlik doğrulama konusu Arkadaşlar bu mutlaka bunu yapın. Kendi kimliğinizi doğru bir şekilde verin. Yoksa yarın öbür gün bir sorun olduğunda kendinizi ispatlayamazsınız. Onu da o şekilde söyleyeyim. Bunları yaptıktan mesela burada referans tarafı var. O sizi pek şey yapmıyor. Yani şu anda cüzdan bakiyelere gelebilirsiniz. Mesela şu anda bakın görüyorsunuz, benim de bakiyemi gördünüz. 6 dolar param var. Bu 45 TL ediyor. Tabii ki bu şeyler arkadaşlar burada kırıntı kalan kırıntılar. Bunları zamanla toplayıp şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada mesela para yatırma seçenekleri, işte yatırma diyorsunuz. Buraya para yatıracağınız zaman, bakın Türk parası yatıracağınız zaman Ziraat Bankası ve Vakıfbank seçeneklerinden Ziraat Bankası ve Vakıfbank seçeneklerinden 24 saat arkadaşlar buraya para yatırabilirsiniz. 7/24 hem yatırabilirsiniz hem çekebilirsiniz. Mesela Vakıfbank'a girdiğiniz zaman işte diyor ki mesela limit günlük işte 1 trilyon, aylık 5 trilyon bir limitiniz var. Hem çekme olarak hem yatırım olarak. Burada zaten hesap adı size teknoloji işte BM Teknoloji Anonim Şirketi IBAN. Bunu normal buraya para göndermek istediğiniz zaman bunları normal para transfer yani Vakıfbank'tan mesela göndereceksiniz. Vakıfbank'a tıklıyorsunuz. Buradaki hesabı işte IBAN'ı yazıyorsunuz. Zaten buraya yaklaşık 2-3 dakika içerisinde paranız geliyor. Buraya paranız geldikten sonra arkadaşlar, buraya paranız geldikten sonra mesela şeye girin, bakiyeler. Eğer ki burada işlem yapacaksanız sorun yok, zaten biliyorsunuz. Ama burada işlem yapmayıp ya ben global borsada, global Binance'te işlem yapmak istiyorum diyorsanız burada mesela ben genelde Tether cinsinden transfer yapmayı tercih ediyorum. Çünkü hem çabuk gidiyor hem daha ucuz ki burada zaten fark etmiyor aslında. Çünkü burada yapacağınız bütün transferler hepsi bedava. Yani Binance'den Binance'e transfer yapacağınız zaman hepsi bedava. Türk paranız burada misal söylüyorum 1000 liranız var. Burada alım satım seçenekleri var arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman bakın hangisinden almak istiyorsanız burada zaten size seçenek olarak veriyor. Burada USDT yani Tether cinsinde almak istediğiniz zaman aynı Global'daki Binance'deki platform gibi size bir platform açılıyor. Burada zaten satış olan yerler var. Burada alış olan yerler var. Satış olan yerlerde mesela buraya tıkladığınız zaman size zaten seçenek gelir. %100 dediğiniz zaman Tether'i alın dediğiniz zaman Tether'i almış oluyorsunuz. Tether'i aldıktan sonra mesela çekme işlemi var arkadaşlar. Bu çekme işlemi biliyorsunuz. Binance Global'dan Tether adresi alırsınız. Mesela burada tabii çekme dedikten sonra işte kriptoyu seçmeniz lazım. Burada da işte BTC diğer coinlerin listesi var. Tether aldığımız için burada Tether'i seçmek zorundayız. Ben TRC20'yi tercih ediyorum arkadaşlar. Siz de mesela Binance Global'dan Tether, yani Binance Global'a Tether göndereceğiniz için oradaki TRC20 adresini buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tabii önce bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra TRC20 adresini buraya yatırıyorsunuz. İşte kaç dolar varsa, Tether'iniz varsa gönder dediğiniz an bakın zaten işlem ücreti sıfır. Yani kesinlikle işlem ücreti almıyor. Burada gönder dediğiniz zaman size burada bir şema çıkar. Burada zaten e-posta doğrulama, işte Google Authenticator doğrulama şeklinde. Burada işte şifre al dediğiniz zaman zaten e-postanıza şifre gelir. Bir dakika içerisinde o şifreye girmek zorundasınız. Yine aynı bir dakika içerisinde tekrar Google Authenticator şifresini girmek zorundasınız. Onayladığınız zaman zaten çok kısa bir sürede Binance Global'a çekim yapabilirsiniz. Yani bunu aşina olmak çok kolay. Yani birkaç günde alışabilirsiniz. Dediğimiz gibi adreslere çok dikkat edin. Dedim yani mesela buraya üye oldunuz. Üye olacağınız e-posta adresini mutlaka güvenlikli yapın. Buraya girdikten sonra işte güvenlik kısmında kimlik doğrulamanız, işte Google Authenticator doğrulamanız falan, bunları mutlaka yapın. Bakın mutlaka diyorum. Bunlar çok önemli. Transferlerinizde mutlaka adreslerinizi kontrol edin. Genelde kopyala yapıştır şeklinde yapın. Tek tek yazmaya kalkmayın. Çünkü ufak bir adres değişikliği sizin paranızın blokta kalması yani gerekecektir. Blokta kalan bir parayı çekmek çok çok zordur ve imkansızdır aslında. O yüzden bunlara dikkat edin. Başka da bunda dikkat etmeniz gereken ne olabilir? Başka da dikkat etmeniz gereken bir şey yok. İnşallah bir dahaki videoda Binance'in globalını anlatırız. Hepinize iyi günler arkadaşlar.